Memleket günleri dolu dolu devam ediyor. Bugün dop dolu bir gün yaşayacağız. Yanımızda Tüm Siirtliler, Tüm Muşlular Dernek Başkanı Sayın Çağdaş Toplu Bey var. Çağdaş Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Bugün Muşluların günü.
Evet.
Bugün dolu dolu bir gün yaşayacağız.
İnşallah, inşallah.
Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi ben öncelikle konuya başlamadan önce Salı günü elim bir kaza sonucu vefat eden, şehit olan 20 vatan evladımıza Yüce Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine başsağlığı diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun deyip konuya başlamak istiyorum. Şimdi bugün tabii bizim Muş günü çok güzel. Muşlu olmak, Muş'u tanıtmak çok güzel bir şey. Ben bu anlamda da Sultanbeyli Belediye'mize, belediye başkanımıza, emekçilerine çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir organizasyon yapmışlar. Memleket günlerini tanıtarak. Hatta bunu milli birlik, beraberlik günleri diye söyleyebilirim. Çok güzel bir organizasyon. Bütün insanların kendini burada tanıttığı, kültürlerini tanıttığı, birbiriyle kaynaştırdığı çok güzel bir organizasyon. Emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Tabii bizler geçen sene yoktuk. Bizler geçen sene yoktuk.
Evet, ben onu soracaktım tabii.
Bu sene nasip oldu. Biraz belki eksikliklerimiz, aksaklıklarımız da olabilir. Bütün halkımızdan, bütün dostlarımız kusura bakmasın. Çünkü bu sene yeni varız. Ama tabii en iyi bir şekilde de var olmaya devam edeceğiz. Bizler tabii bizler ülkeyi bütünüyle düşünen, bütün yörelerini seven, sadece Muş'u değil, bir ülkeyi bütün olarak gören, bütün her yöresini seven insanlarız. Ayrıyeten bu Muş Derneği'ni de bu amaçla bütün dostlarımızı birlik ve beraberlik için kurduk. İnşallah her zaman bizim halkımızın yanındayız. Edirne'den Kars'a, Hakkari'den Rize'ye kadar biz bütün memleketimizin hizmetindeyiz. Ayrıyeten de Muşlu hemşehrilerimizin hizmetindeyiz. Bu amaçla biz bu derneği kurduk.
Evet, şimdi az önce dediniz bir eksiklerimiz olursa, hatalarımız olursa affola.
Evet. Evet.
Şimdi geçen yıl hiç yoktunuz. Bundan daha fazla eksik olamaz.
Evet.
Bugün her ne olsa da her şeyle güzel olacağından biz eminiz.
Evet.
Bugün önceki programların yani başlangıcından bugüne kadar sizleri gördüm.
Evet.
Karadenizlerin olsun herkesin yanında yer aldınız, halaylara girdiniz, horonlara girdiniz.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bugün de onlar sizlerle beraber belki halay çekecekler, belki sizlerle beraber güzelliklerinizi paylaşacaklar.
Sağ olsunlar, var olsunlar. Evet.
Evet, biz de Ali Başkanımıza böyle bir organizasyonu gerçekleştirdiği için gerçekten teşekkür ediyoruz. Ülkemizin birlik ve beraberliğine çok ihtiyacı olduğu bir günde bu ortamda burada bir birlik beraberlik sembolü yaşatıyoruz.
Evet. Evet. Evet.
İnsanlara bir örnek tablo ortaya koyuyoruz. Onun için de bu programı organize edenlere gerçekten ben teşekkür ediyorum.
Evet.
Bu konuda sizler neler söyleyeceksiniz?
Ben de dediğim gibi yani memleket günlerini böylesi birlik ve beraberliğin çok önemli olduğu bir dönemde bunu çok önemli, çok değerli buluyorum.
Beraber olmak, birlik olmak her şeyden daha değerlidir. Biz de tabii geçen sene dediğiniz gibi geçen sene yoktuk. O eksikliği tamamlamak için bu sene varız. Geçmiş eksikliklerimizi tamamlayarak bütün misafirlerimizin, bütün hemşehrilerimizin, bütün dostlarımızın yanında olacağız. Bu anlamda zaten memleket günleri çok anlamlı yani çok anlamlı. Çünkü burada herkes bir arada. Özellikle Sultanbeyli olarak şöyle bir anı yaşadım. Biz geçen sene yoktuk. Bu sene burada olduğumuz dönemde bütün dernekler gelip bize sordu. Bir eksiğiniz var mı? Yapabileceğimiz bir şey var mı? Yani sağ olsun Bayburt Derneği'nden Yozgat Derneği'ne, Yozgat Derneği'nden Çankırı Derneği'ne, Trabzon Derneği'ne hepsi gelip bizimle o kadar ilgilendi ki çok çok hoşumuza gitti bu birlik beraberlik. Bu anlamda dediğim gibi emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Biz tüm Muşlular Derneği olarak bu sene faaliyetlerimizi öğrencilerimizle, ihtiyaç sahibi insanlarla, ihtiyacı olan her hemşerimizin yanında olmakla beraber çok güzel bir yönetim de oluşturduk. İnşallah bunu güzel bir şekilde başarıya da ulaşacağımıza inanıyorum. Bu anlamda emeği geçen bütün yönetim kurulu arkadaşlarıma, hemşerilerime, sizin gibi değerli gazeteci arkadaşlara da teşekkür ediyorum.
Evet, Çağdaş Toplu, biz de sizlere teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Katıldığınız, renk kattınız. Evet, bugün dolu dolu bir gün bekliyor. Biz de gün içerisinde zaman zaman röportajlarla, canlı yayın programlarla sizlerin karşısında olacağız. Bizi izlemeye devam edin.
Ben bir şey daha eklemek istiyorum.
Tabii buyurun.
Müsaadeniz olursa. Buradan Muş Ovası'ndan Bilican Dağları'na, Bilican Dağları'ndan Haçlı Gölü'ne hepsine selam olsun. Birlik beraberliğimiz daim olsun diyorum. Allah'a emanet olun.
Allah'a teşekkür ediyorum.
Bu kadar. <laughs>